Galatasaray yönetimi hiçbir açıklama yapmadı. Ee, Çağlayan'a da gitmedi bir yönetici. Aktif olarak orada bulunmadı, sürece dahil olmadı. Galatasaray taraftar grupları gitti. Hatta Galatasaray yönetiminin orada olmamasını protesto da etti. Ultraslan taraftar grubu oradaydı. E, temsilcileri oradaydı ve Galatasaray yönetimine protestoda da bulundular. Fakat Galatasaray süreci takip ediyor. Olayın ne olduğunu, Galatasaray'la ilgili bölümünün...
Hı hı.
Çünkü şu anda Galatasaray'ın adının karışması da Galatasaray açısından çok doğru bir strateji değil. Galatasaray cephesinden baktığımızda, çünkü aktif bir yönetici değil.
Hı hı.
Eski bir yönetici şu anda Galatasaraylı sıfatını, Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi sıfatını taşımıyor. Bir dönem yapmış.
Hı hı.
Galatasaray'da görev aldığı dönemle ilgili de herhangi bir iddia yok. O yüzden Galatasaray'ın olaya müdahale etmesini gerektirecek bir durum yok.
Hı hı.
Fakat e, tabii ünlü bir isim olduğu için, Galatasaray'da çok aktif e, roller üstlendiği için ve onun döneminde gelen şampiyonluklar, Icardi transferi gibi önemli adımlara imza attığı için
Hı hı. Tabii bir dönem sponsor da aynı zamanda.
e, çok önemli bir e, noktada e, olması nedeniyle Galatasaray ismi çok e, zikrediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray'la örtüştürülüyor.
Hı hı.
Ama sürece bakıyoruz. Dünkü sevk itibariyle, yani e, tutuklama kararı itibariyle Galatasaray'la uzaktan yakından alakası yok.
Hiçbir alakası yok.
E, İletilme noktasında işte üç tane madde vardı, ikiye düştü. <clears throat> Yani kara para aklama ve terör e, örgütlerine yapılanmalarına finansal kaynak sağlama iddialarıyla suçlanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tutuklama kararı bu nedenle alındı. Diğer üçüncü madde spor yasası, yani Galatasaray'ı da bağlama ihtimali olan süreçle ilgili bir e, karar alınmadı. Savcılık bunu dosyadan ayırdı. Yani şu andan sonra bir iş adamı olarak Erden Timur, bu ayrımı yapmak gerekir. Galatasaray eski yöneticisi çok zorlama bir tanım olur. Aktif bir yönetici olsaydı, şahsi bir dava bile olsa bu sıfatı kullanmak yerinde olabilirdi ama geçmiş dönemde Galatasaray'da bir dönem çalışmış bir isim, Galatasaray'la alakası olmayan bir süreç kendi e, e, iş hayatıyla ilgili e, suçlamalarla yargılanıyorsa e, bunu ayırmak gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Spordan bağımsızlaştırmak gerekir.
Evet. Peki şimdi Hı hı.
Yani Galatasaray'da sizin sorduğunuz marka değerini koruma anlamında Galatasaray'da o yüzden yani tepki alıyor. Galatasaray neden yok? Çünkü Galatasaray şu anda sürecin içinde değil.
Hı hı.
O yüzden de Galatasaray olmak da istemiyor.
Olmak da istemiyor anladığım kadarıyla da.
Ama Galatasaray'la ilgili bir süreç olsaydı o zaman e, mesela e, futbolcusu, aktif profesyonel sözleşmesi olan futbolcusu Metehan Baltacı şu anda cezaevinde tutuklu.
Tabii dahil olabilirdi. Belki açıklama yapabilirdi. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bahis operasyonu çerçevesinde çıkış noktasında da oydu. E, göz, gözaltına alındı, tutuklama kararı verildi. Sahipsiz, yani Galatasaray ilgilenmiyor diye e, Eray Yazgan, Galatasaray Genel Sekreteri açıklama yaptı geçen hafta.
Hı hı.
Hayır öyle değil, bizim avukatlarımız Metehan Baltacı ile görüşüyor ve gereken e, destek kendisine sağlanıyor dedi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani süreç takip ediyorlar. Bir ceza alırsa da e, ona göre Galatasaray Kulübü,
Bunu propaganda şeklinde yapmıyorlar yani, anlaşılan o ki.
yani evet yani arkasındayız diyor ama o Galatasaray'ın profesyonel futbolcusu, Galatasaray'la organik bağ olan bir isim Metehan Baltacı.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama e, Erden Timur'un şu anda organik bir bağ olmadığı için, Galatasaray'ın da bu süreçle ilgili bir dahili olmadığı için Galatasaray biraz e, serin duruyor olaydan.
Hiçbir bağı yok. Hı hı.